Giresun'a gideceğiz sevgili izleyenler. Giresun'da yirmi altıncısı düzenlenen Kuş Dili Kültür ve Sanat Festivali renkli görüntülere sahne oluyor. Bölgeye gidelim hemen. A Haber muhabiri Selman Kutlu bizi bekliyor. Nasıl bir atmosfer var o noktada Selman, aktar bize.
Evet, e, atmosfer nasıl derseniz Karadeniz'de yazın biraz geç geldi ama festivaller başladı. Tabii ki her dağda, her yaylada festivallerde başladı. Biz Giresun'un Çanakçı ilçesinde Kuşköy'deyiz. yirmi altıncısı düzenlenen Kuşköy Festivali'ndeyiz. Gördüğünüz gibi sabah erken saatler olmasına rağmen horon şimdiden başlamış durumda. Tabii kuş dili deyince gerçekten aslında Karadeniz'de yüzyıllarlık bir gelenek bu. Ee, burada öyle telefon falan yok. Kuş diliyle haberleşiyorlar. Şu anda bakın şöyle kameraman arkadaşım Özgür Özdemir gösteriyor size yöresel kıyafetleriyle birlikte e, horon oynamaya başlamış durumdalar. Şimdi şöyle tabii biraz da horonun dışında Özgür'den rica edeyim. Kuş dili nedir? Nasıl konuşuyorlar? Bunları da gösterelim size horonun eşliğinde. Şimdi burada ekip hazır tabii ki. Ee, bir kuş dili konuşalım mı abi? Nereden başlıyoruz? Bu şimdi bildiğimiz değil mi? Ne dediniz?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> O zaman biraz daha anlatalım bakalım kuş dilini konuş. Nedir bunun tarihi böyle?
Şimdi bölgenin coğrafi şartları, coğrafi koşulları üç yüz yıldan aşkın zaman önce bu dili burada konuşulmaya e, tutmuş. Bu bölgenin insanı Türkçe'de konuştuğumuz bölgedeki yöre ağzını biz ıslıkla her zaman çevirebiliyoruz.
Buna en büyük etken dağlarda birbirine ulaşım olmadığı için.
Yamaçlar arazi tabii. Evet, evet. Örneğin mesela üç kilometre yukarıdaki kadına şunu diyeceksin. Ayşe yarın gel bana çay keselim. Şimdi bakın.
Nasıl diye deyin bakalım hadi. Bu şimdi Ayşe yarın gel yarın çay gelir.
Ayşe'yi iki sefer uzatıyoruz.
Bir de o zaman festivale de çağıralım mı böyle kuş dilinde insan?
Tabii. Herkesi festivale davet ediyorum.
Evet, şöyle biraz dolanalım. Bakalım teyzemiz çalabiliyor mu? Özgür size horoncuları gösteriyor. Var mı iyi bir ıslıkçı? Özgür'den rica edeyim. Özgür. Teyze, bu nasıl bir tarihtir? Nereden geliyor? Yani herhalde daha da eski sizden.
Atalarımızdan, dedelerimizden geliyor.
Sen nasıl konuşuyorsun? Konuşabiliyor musun?
He, he, konuşuyor.
E bir söyle bakalım, hadi çal bakalım ıslığı.
Size hoş geldiniz diyeyim.
Hoş geldiniz diyor.
He.
Peki karşı dağdaki komşuya sesleneceğim. Bana çay, çaya gel oturalım. Ne diyeceksin? Nasıl diyorsun?
Ne dedin tam olarak?
Yarın çay keseli var dedim. Emine dedim, yarın çay keseli dedim.
Peki bu kuş dili niye çıktı? Bu zorlu araziden dolayı mı? Ulaşım olmadı, bu şekilde mi haberleşiyor?
Aa, bunu şimdi alışık oluyor, e, buradan adam anlıyor, alışık oluyor.
Yani arazi şartları zor diye bu şekilde mi haberleşiyor?
O da önceden oluyordu. Ama şimdi telefonlar çıktı, öyle böyle çıktı.
O zaman Türkiye'ye bir selam gönder kuş dili.
He. Türkiye mi Allah bozmasın.
Kuş dilinde, kuş dilinde. Ne dedin?
Türkiye mi Allah bozmasın dedim, Türkiye mi? Ben Türk vatandaşıyım.
<laughs> Hadi teşekkür ederiz size. Horon oynamıyor mu? Horon yok mu sende? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda şöyle arkaya doğru gidelim. Ee, biraz daha horon gösterelim size. Tabii ki yöresel kıyafetleri de gösterelim. Bakın şimdi görüyorsunuz, bunlar bölgeye özgü kıyafetler. Festival için giyinip gelmişler. Bu kıyafetler buraya özgü mü abla?
Evet, yöresel.
Böyle festivallerde mi giyinip geliyor?
Evet, düğünlerde <laughs> genelde.
İyi bakalım, şöyle devam edelim. Tabii kıyafet dışında gördüğünüz gibi başlarına, yani biz Rize'de puşi diyorlar ama burada evet bunlar mesela e, puşi. Hemen soralım. Bu başınızdaki nedir? Puşi <laughs> ama nasıl festival kuş dili?
Çok güzel.
Renkli mi?
Güzel, eğlenceli.
Evet, iyi oyunlar dilerim size de. Evet, e, gördüğünüz gibi Giresun'un Çanakçı ilçesi e, Kuşköy'deyiz. yirmi altıncısı düzenleniyor Kuş Dili Festivali'nin. Teyzem hemen bir oyna bakalım hadi. Heh, gördüğünüz gibi burada öyle genç yaşlısı yok. Hemen kemence sesiyle başlıyoruz. Sen biliyor musun kuş dili teyze?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen bir horon mu biliyorsun?
Biliyorum.
O zaman oyna bakalım hadi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Kuş Dili Festivali'nde öyle Karadeniz'de kemenceyi duydunuz mu oturmak yok. Herkes yerinde oynayabiliyor. Evet, yirmi altısı düzenleniyor Kuş Dili Festivali'nin. Bir not daha düşeyim. Acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesinde aynı zamanda UNESCO tarafından UNESCO'ya kaydedildi iki bin on yedi yılında. Biz gün boyu burada e, buradaki o güzel atmosferi, horonu, kuş dilinden esintileri sizlere sunmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü Giresun'dan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Selman'a paylaştıkları için. Güzel, keyifli bir gün dileyelim oradaki herkese de. Şimdi de